Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar işte Mehdi Aleyhisselam'ın geliş alametlerinden bir tanesi de yeşil yıldızdı ya. Aynen ben burada 48-49 gün önce aynen ben bu şekilde ben burada video çekiyordum ve biz bu konudan bahsettik. Ve bu da oldu yani arkadaşlar. Tabii ki birçok olay vardır ve olacaktır arkadaşlar. Tabii bunun zamanını bilmiyoruz. Allah biliyor hangi zamanda ne olacak. Allah kerimdir. Birçok olay işte Mehmet Hoca'nın dağların patlaması, İspanya'daki dağın patlaması olsun, denizde patlama olsun, depremlerin sıklaşması, hortum, tsunami hepsi oldu. Sadece Mehmet Hoca'nın dediği bir Erek Dağı kaldı. Yani denizin patlaması da oldu. Bir o kaldı arkadaşlar. Bir de benim dediğim enteresan bir şey oldu. Yani ben insanların birbirine saldırdığını görmüştüm ya. İnsanların bazıları birbirine saldırdılar. Kazakistan'da, Sudan'da, dünyanın 6-7 ülkesi karışıklık oldu. Bunlar da ortaya çıktı ve insanların soğuktan öldüğünü ben görmüştüm. Tabii o da oldu arkadaşlar. Yani gerçekten bir de insanlar derinde boğuluyordu. O kalmış da. Allah kerimdir arkadaşlar. Yani bizim kanalımızda arkadaşlar belki bizim böyle kış olduğu için bir de günler kısadır. Ben inşallah Allah'ın izniyle Diyarbakır'ın On Gözlü Köprü bölgesi, birçok bölgede ben böyle Mehdi ile alakalı video çekerim Hz. Mehdi ile ilgili. Hem biraz Diyarbakır'ı gezmiş oluruz. Daha güzel yerlerde, mesela piknik alanlarında, daha güzel sessiz yerlerde olacak. Tabii şimdi günler kısadır. Mesela ben söylemek istediğim şeyleri size aktarmaktır yani ya. Yani söylemek istediğim şey neyse ben onu aktarmak istiyorum. Görüntüler belki de şimdi bize bu arabayı çekiyoruz. Yani belki sizin hoşunuza gitmeyebilir arkadaşlar. Yani bu işte biraz imkan meselesidir. Ama bizim için önemli olan söylenen konudur. Yani söylenen konu nedir? Yani konu nedir? Konunun anlaşılmasıdır. Ses en önemli olan sestir arkadaşlar. Sesin iyi gelmesidir. İnşallah bazen burada işte biraz gürültülü de olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Daha kaliteli videolar gelecek arkadaşlar. Ben bunu da size söyleyeyim. Bizim için kalite gelecekten de bir şey de olsa bilinmesidir. Yani bu çok önemli bir şeydir. Yani bilinmesi. Yani az da olsa bilinmesidir. Gerçekten bak bizim kanalımızda birçok kanal daha yeni yeni yeşil yıldızdan bahsetmeye başladılar. Bak o kadar YouTuber diyoruz ya biz YouTuber'ız işte müziktir işte editlemedir odur budur ama biz bunu 50 gün önce 60 gün önce biz bunları konuşuyorduk yani. Ya bak görüyorsunuz işte siz şanslısınız. Bizim kanalda bizim kanal izleyicileri şanslıdır da bunları önceden öğrenebiliyorlar en azından. Şimdi artık herkes ona bakmaya başladı. Benim eski bir videom vardı. Ben baktım.
Daha yeni yeni izlenmeye başlıyor arkadaşlar. Daha yeni yeni izlenmeye başlıyor. O günlerde 2600, 1600'dü evet izlenmesi vardı. Bu aralar işte 2500'lere gidiyor arkadaşlar. Demek ki neymiş? Daha bizim birçok videomuz var daha keşfedilmemiş yani. Çünkü bazı konularda biz konuştuk. Tabi dikkatli izleyiciler biliyorlar. Mesela dikkat ederseniz dün hani Mehmet Hoca'nın son videosunu ben yayınlamıştım. Bu işte 48 gün önce bildik Allah'ın izniyle denen o videoda işte yeşil yıldızın ne anlama geldiği, ne anlama geldiği arkadaşlar bak çok önemlidir. Ne anlama geldiği konuşulurken Mehmet Hoca ben bir şey söyledim. Dedim Mehmet Hoca dedim. Hocam dedim deprem olma ihtimali var mı dedim. Depremin işareti olabilir mi? Dedi olabilir dedi. Aslında o Mehdi'nin geliş alameti ama bir de depremin işareti olabilir. Ben sorunca dedi olabilir. Ve onun sabahında, onun tam sabahında Antalya'da 5.1 deprem de oldu yani. Bak bu da önemli bir işaret. Bizim söylediklerimiz, hani biz konuşuyoruz bile kendi kendimize muhabbet edercesine konuşuyoruz. Ama ya rüya ilmiyle ya batın ilmiyle bazı şeyleri biz anlayabiliyoruz. En azından bizim çevremizde böyle abonelerimiz 7000 olabilir de aktif izleyiciler olarak 2000-3000'dir. Kimisi de belki bazen izliyor bazen izlemiyor. Tam da anlamıyorlar. Yani tam da konuyu da hakim değil ama hakim olan kardeşlerimiz var. Bizim ablalarımız, abilerimiz var. Onlar şanslı olarak onları görüyorum. En azından gelen olan videolarımızdaki önemli anları yakalayabiliyorlar. Dikkatli izlemenizi istiyorum. Hani bazı kardeşlerimiz var benden daha dikkatli izliyorlar. Mesela bir konu olduğu zaman ha diyor siz bunu söylemiştiniz. Ha bu oldu. Onlar bizi bir yönlendiriyorlar bazen de. Bazen de biz zaten biliyoruz olayı. Çünkü en azından dediğimiz olayların 20 tanesi çıktı yani ya. Dedik ve çıktı, dedik ve çıktı yani. Bu kadar da bizim başarımız değil bu. Bu bizim Allah'ın bize verdiği bir başarıdır. Yani kesinlikle biz kendimizi bir YouTuber olarak değil de yani böyle bir aileden bir kardeşiniz olarak kendimizi görüyoruz. Böyle üstten bakma yoktur. Sadece kardeşlik vardır. Biz burada bir şey anlatıyoruz. Burada biz eski zamanlarda mesela durumlar farklıydı arkadaşlar. Durumlar. Yani mesela eski insanların durumları farklıydı. Otururlardı bir yerde. Şimdi artık her şey dijital arkadaşlar. İnsanlar söylemek istedikleri şeyi YouTube'da da dile getirebiliyor, anlatabiliyor. Bir de arkadaşlar ben bir konu üzerine çok merak ediyorum.
Umarım bu konuda bilgisi olan kardeşlerimiz bize yazarlar yorum bölümünde. Çünkü ben bu konuyu araştıracağım arkadaşlar. Şimdi ben bu konunun içine girmeyeceğim. Ama girince de iyi bir araştırma olması lazım. Bunun anlamı ne? Şimdi bu Hacer-el Esved'in anlamı nedir? Bu Kabe'deki bir siyah taş var. Cennetten geldiğine, düştüğüne inanılan taş, siyah taş. Şimdi eskiden Kabe'de 360 tane put vardı. Bu putlar yıkıldı. Acaba ben diyorum ki bu Hacer-el Esved bu putlardan önce de mi orada mıydı? Yoksa daha sonra mı ekleme yapıldı? Şimdi acaba ona da put gözüyle bakabilir miyiz? Taş olduğu için, ha, özellikle taş olduğu için. Yoksa gerçekten kutsallığı var mıdır? Ben bu konuda bilgim yok arkadaşlar. Sadece soru işaretlerim var. Yani belki de çok kutsaldır. Belki de Allah'ın yanından bir armağandır insanlara. Belki içinde manyetik bir özellik var, bir güzellik var. Belki de saçma sapan bir şeydir. Belki de insanlar biat çok saçma sapan şirke giriyorlar. Ben bu konuyu gerçekten tartışmak istiyorum arkadaşlar. Bu adam akıllı bir tartışma istiyorum. Bu tartışma da böyle bir şey olsun. Tartışmada insanlarımız, kardeşlerimiz birbirine şey yapmasınlar. Mesela eleştiri yapmasınlar. Yani insanlar gerçekten de fikirlerini söylesin. Biz de bakalım, ben aradaki en mantıklı şey nedir? Ben kendi çabalarımla da araştırma yapacağım. Allah kerimdir arkadaşlar. Yeşil yıldıza geri dönelim. Yeşil yıldız, yeşil işte dediğimiz ışık, yeşil işte göktaşı dediğimiz olay bence önemlidir. Bir de saçma sapan işler oluyor arkadaşlar. Dünyanın sonu gelse, kıyamet kopsa, güneş batıdan doğsa diyecekler Elon Musk yapıyor. Elon yapıyor. Ben de o gün dedim Elon Melon, her şey Elon Melon yapıyor. Dedim bu nedir ya dedim, Allah'ın artık işine de karış. Yani bir şey başımıza gelse Elon yapıyor. Yağmur yağsa Elon yapıyor. Para yükselse Elon yapıyor. Deprem olsa Elon yapıyor. Başımıza taş yağsa Elon yapıyor. Abi artık Elon'u da Allah'ın yerine mi koyacağız ya? Büyük bir problem. Bunu bilerek Allah'ın felaketlerini, olaylarını da itibarsızlaştırmak istiyorlar. Yani bunu da ben inanmıyorum bunlara. Evet arkadaşlar, Allah razı olsun sizden. Bu video bile kısa olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. 10 dakikalık bir video olsun. 15 dakika olmasın. Önemli olan bu bilgileri böyle yavaş yavaş aktara aktara bitireyim. Yani çünkü ben kafam karışıyor. Ben özellikle böyle Allah'ın o zaman Lut kavmine getirilen helak, Nuh'a getirilen helak Elon Musk yaptı. Elon yaptı. O yaptı, bu yaptı. Abi bunları geçin ya.
Bir zamanlar Firavun, bir zamanlar bu Nemrut diyordu ben Allah'ım diyordu. İnsanları istersem diriltirim, istersem öldürürüm yani. Bak o gün de böyle tür insanlar vardı ve insanlar en azından imanlı insanlar olayların Allah'tan geldiğini biliyorlardı yani. Biz bugünlerde her şeyi teknolojiye bağlıyoruz, her şeyi bunlara bağlıyoruz yani. Bu kadar da olmaz ya. Tamam belki de birkaç hareketleri olabilir ama bu kadar büyük büyük olayların ancak Allah takdiri olmadan olmaz yani. Yani bunları unutalım. Bunlar bize imansızlık, bunlar bize inançsızlık getirecek ve bizim için büyük bir ziyan olacak. Yani büyük bir ziyan. Kesinlikle ben bunlara katılmıyorum. Tabii ki onların yaptığı yapay sünni felaketler küçük küçük olabilir. Yağmur yağdırma olayları şeyleri olabilir. Zaten hadislerde diyor işte Deccal yağmur yağdırabilecek diyor. Tamam bunlar var. Ama her gelen göktaşı, her gelen yıldız, her gelen olay, her gelen şeyi de onlara bağlarsak o zaman Allah'ın getirdiği her şeyi de onların yaptığını söyleriz. Arada ince bir çizgi var. Yani bu çizgide imanını da kaybedebilirsiniz ha. İmanımızı da kaybedebiliriz. Yani küçük bir şey. Deccal işte zaman geldiği zaman kendini Allah görecek ya, estağfurullah. İşte orada insan kendini onu Allah'ın yerine de koyabilir. Yani bu çok büyük bir problem. Yani oradaki hassas dengeyi terazide iyi kalmak lazım. Mizanda iyi kalmak lazım. Yoksa gerçekten bizim işimiz yaş yani. Eyvallah kardeşlerim. Allah razı olsun.